Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu sabah 10 itibarıyla Togg T10F satışa çıktı. Özellikle bugünü bekliyorduk. Niye? Hem T10F'in işte sedan ve fastback formunda olması hem de daha uygun fiyatla gelmesini beklediğimiz için birçok insan bence otomobil satın alımları için bu ayı, yani ayın 15'ini bekliyordu. Beklediğimize değdi mi? Bunun kararını pek ben veremem ama en azından söylentilerdeki gibi ya da beklenen gibi bir fiyat gelmediğini söylemek lazım. Özellikle T10X'in de fiyatına baktığımızda çok yakın bir fiyatlandırma verdiklerini görüyoruz. İlk olarak açıklanan fiyatlardan bahsedeyim. Sonrasında açıklanan fiyatların aslına vardığında nasıl farklılaştığından da bahsedeceğim. İlk olarak T10F'in biliyorsunuz şu anda satışa çıkan 3 farklı paketi var. Biri V1 standart menzili olarak geçiyor. İkincisi V1 uzun menzil. Bir de V2 uzun menzil olarak versiyonlar karşımızda, tıpkı T10X'te olduğu gibi. Hala da 4 çeker modeller hem T10X hem T10F için Türkiye'de satışa çıkmadı. Bakalım önümüzdeki hafta Avrupa satışları başladığında orada çıkacak mı? Yani ilk olarak Avrupa'da mı 4 çeker versiyonlar çıkacak? Bunu göreceğiz. Ama bize gönderilen bültende ve sitesine baktığımızda Togg T10F'in V1 arkadan itişli standart menzilli versiyonu 1.860.000 lira. V1 arkadan itişli uzun menzilli daha büyük bataryalı versiyonu 2.170.000 lira. V2 arkadan itişli uzun menzilli versiyonu ise 2.345.000 liraya satıldığını görüyoruz. Yani açıklanan fiyatlar bunlar oldu. Aynı şekilde T10X fiyatlarına bakacak olursak T10X'in V1 arkadan itişli standart menzillisi 1.844.000 lira. Arkadan itişli uzun menzillisi yine V1 paketinde 2.154.000 lira. Arkadan itişli uzun menzilli ve V2 versiyonu ise 2.345.000 liralık fiyatlarla satılıyor. Bunlar düz satış fiyatları olarak bakıyoruz. Bu açıdan baktığımızda V1'lerde T10X'in daha ucuz, V2'de ise T10X ile T10F'in aynı fiyata çıktığını görmekteyiz. Ama işin bir diğer tarafında diyelim ki siz bu fiyatları gördünüz, T10F sipariş vermek istiyorsunuz. Trumore'a girdiğinizde fiyatların biraz daha farklılaştığını göreceksiniz. Çünkü V1 arkadan itişli standart menzilde 1.860.000 diye düşünüp tıkladığınızda aşağıda 1.918.000 olduğunu görüyorsunuz. V1 uzun menzilliye tıkladığınızda 2.268.000 olduğunu görüyorsunuz. V2 arkadan itişli uzun menzile tıkladığınızda da 2.393.000 lira olduğunu görüyorsunuz. Bunun sebepleri ne? Çünkü V1'lerde teknoloji ve konfor paketi standart olarak geliyor. Yani zorunlu opsiyon olarak geliyor. V2 uzun menzilli de ise kış paketi işareti kaldırılamayacak şekilde seçili geliyor. Yani biz Togg T10F almak istersek aslında fiyatları 1.860, 270, 2.345 değil 1.918, 2.268 ve 2.393 olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Togg T10X'te de bu durum geçerli. Yani yine V1'lerde teknoloji ve konfor paketi, V2'de de kış paketi standart olarak ama zorunlu opsiyon şekilde geliyor. Bu şekilde fiyatları kıyaslarsak V1 arkadan itişli standart menzilli Ve teknoloji konfor paketi zorunlu opsiyonlu olarak almak istediğinizde T10F dediğim gibi 1 milyon 918 iken T10X 1 milyon 952 oluyor ve burada Togg T10F'in daha ucuza geldiğini, yani en azından daha uyguna geldiğini söyleyebiliriz. V1 arkadan itişli uzun menzilli de teknoloji konfor paketi zorunlu opsiyonla beraber Togg T10F için 2 milyon 268 demiştim. T10X'te ise 2 milyon 262 ile beraber daha ucuza geliyor. Yani uzun menzilli de T10X daha ucuz. Uzun menzilli ve V2'ye baktığımızda kış paketi zorunlu opsiyon demiştim. Burada da 2 milyon 393'ü Togg T10F, Togg T10X ise 2 milyon 428'e geldiğini görüyoruz. Burada da T10F daha ucuz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Paketlere baktığımızda ise Togg T10F'te teknoloji ve konfor paketi 40 bin lira, 19 inç jant seçerseniz 40 bin lira, panoramik cam tavan seçerseniz de 50 bin lira opsiyon farkı vermeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi zaten teknoloji ve konfor paketi zorunlu bir paket olarak size geliyor zaten V1'lerde ki bu söylediklerim zaten V1'ler için geçerli. T10X'in paketlerine baktığımızda, yani opsiyonlarına baktığımızda teknoloji ve konfor paketi 50 bin lira, 19 inç jant 40 bin lira, panoramik cam tavan 65 bin lira. Bir de onlarda biliyorsunuz bu 22 kW'lık OBC dediğimiz onboard şarjörü var. O da zaten zorunlu olarak seçili geliyor. O da 40 bin liralık bir fiyata sahip. Ama Togg T10F 11 kW'lık bir OBC'ye sahip. Yani siz Togg T10X'teki gibi 22 kW'la AC değil 11 kW'lı olabiliyor. Burada niye 22 kW koymamışlar diye merak edenler vardır. Anladığım kadarıyla V2L dediğimiz hani o ters şarj yapılabilir. Aracın bataryasını priz olarak kullanabildiğiniz teknoloji sadece 11 kW'lık OBC'de var anladığımız kadarıyla. Bu yüzden Togg T10F'te sadece 11 kW alabiliyorsunuz ama V2L'i var. Togg T10X'te ise 22 kW yine zorunlu opsiyon gibi geliyor ama V2L'i bulunmadığını söyleyelim. Bunun dışında V2'lerin opsiyonlarına baktığımızda Togg T10F'te kış paketi 30 bin lira, akıllı destek paketi 30 bin lira, krem renk vegan deri koltuk seçerseniz 50 bin lira, panoramik cam tavan 50 bin lira, Meridian Premium ses 50 bin lira, siyah tavan yani teknik olarak çift renk seçerseniz de 50 bin lira ve bunları topladığımızda Togg T10F'in en dolu paketini, yani böyle gırtlak dolu en gelişmiş versiyonunu almak isterseniz ki 4 çeker versiyonu şu anda satılmadığı için o dahil değil, 3 milyon 248 bin 814 lira vermeniz gerekiyor. Burada tabii ki ÖTV de %50 dilime çıktığı için böyle bir durum var. Togg T10X'in V2 paketlerine baktığımızda kış paketi 25 bin lira, akıllı destek paketi 30 bin lira, krem renk deri koltuk, vegan deri koltuk seçerseniz T10X'te ücretsiz, yani orada siyah ya da kremde ücretsiz ama T10F'te ücretli. Panoramik cam tavan 65, Meridian Premium sesi de 65 bin liraya alabiliyorsunuz. 22 kW'lık OBC de zaten 40 bin lira diye söylemiştim. Togg T10X'i gırtlak dolu tercih etmek isterseniz, yani V2 uzun menzil ve işte 4 çeker olmayacak şekilde bütün işte premium ses, panoramik cam tavanı eklediğinizde 3 milyon 205 bin 414 liraya alabiliyorsunuz. Yani bu açıdan baktığımızda Togg T10F bazı durumlarda en azından en boş paket diyebileceğimiz versiyonunda daha ucuz ama diğerlerinde daha pahalı bile hale geliyor maalesef ki bu durumda. Bir de tabii ki özellikle kredi İmkanları da açıklandı. Togg T10F'in V2 versiyonu için sadece kredileri açıklandı. Bireyselde 200 bin liralık krediyi 12 ay %0 faizle aylık 16.667 liraya alabiliyorsunuz. 1 milyonluk isterseniz 48 ay ve %2,79 faiz oranıyla aylık 44.278 liraya denk geliyor. Birçok insan bunu kullanabilir. Özellikle Togg T10F hoşuna gittiyse, bir de V2'si hoşuna gittiyse, hani aracını satıp buna geçmek isterse 1 milyonluk kredi gerekebilir. Tabii aracına göre de değişir insanların sahip olduğu ama burada aylık 44.300 liraya alabiliyorsunuz anlamına geliyor. 1,5 milyonluk da bir paketi var. Bu da 48 ayda %2,89 faizle aylık 67.921 liraya alınabiliyor. Kurumsal bir kredi çekmek isterseniz yine V2 için geçerli sadece. 200 bin liralık 12 ay %0 faiz yine 16.667 lira ama kurumsalda bir de 1 milyon 750 bin liralık bir kredi var. O da 48 ay %2,99 faizle aylık 71.054 liraya alınabiliyor. Burada hepsini değerlendirdiğimizde ortaya çıkan şey nedir? Togg T10F işte 1.918, 2.268 ve 2.393'lük fiyatlarıyla beklentilerin üzerinde bir fiyatla geldi. Hatta işte paketleri falan birleştirdiğimizde, biraz önce söylediklerime baktığımızda yani T10X ile T10F modelleri, yani sedanda SUV'de çok benzer fiyatlarda çıktığını görüyoruz. Bunun sebebi nedir diye düşünecek olursak aynı altyapıyı kullanması, bir diğer yandan batarya seçenekleri de içerisindeki teknoloji seçenekleri de T10X'te neyse T10F'te de aynı şekilde olması. Fark nerede var? Fark bir 11 kW ve V2L'li T10F, işte 22 kW ama V2L olmayan T10X şeklinde geliyor. Bir de tabii ki sürümlerde, yani kendi içerisindeki işletim sistemlerinde bir farklılık var. Çünkü en azından Münih'teki araçlara baktığımızda Togg T10F'te versiyon 2 var. T10X'te versiyon 1.7 ile beraber geldiğini görüyoruz. Tabii ki bu güncellemeler Türkiye'de de dağıtılır. Ama T10X Türkiye'de 1.7'yi hemen alır mı ya da direkt 2.0'ı mı alacak ya da T10F'ler direkt 2.0 versiyonuyla mı satışa çıkacak? Bunlar teslimatlar başladığında göreceğiz. Bir diğer yandan hani siparişin Eylül ayı içerisinde teslim edileceğini söyleyelim ama beklemek istemezseniz tıpkı Tesla'da gördüğümüz gibi hazır konfigürasyonlar da var. Onlar da 2.4 milyondan başlayan fiyatlarla bulunuyor. Hani sizin istediğiniz renkte ve seçeceğiniz özellikte araçlar varsa çok hızlı bir şekilde üretimi yapılmış teslimat şeklinde de alabiliyorsunuz Togg T10F'i. Ama dediğim gibi fiyatlar hani 1.6 1.7'den başlar diyorduk. Maalesef ki öyle bir durum olmadı. Direkt 1.9'dan, yani düz hesapla 2 milyondan başlayan fiyatlarla Togg T10F'i alabiliyorsunuz anlamına geliyor bu durumda. Zaten hani Togg T10F'in bütün paket seçenekleri, sunduğu opsiyonları vesaire ayrı bir videoda, yani en azından Togg T10F'in lansmanı sonrasında açıklamıştım.
Burada hani daha ucuz olacak ya bekleyelim diyenler için bir hüzün durumu olacağını tahmin ediyorum. Ya da işte X'ten F'e geçmek isteyenler olabilir mi? Çünkü işte aerodinamik katsayı biraz daha sportif olması, ağırlıklar yine birbirine yakın olsa da hani aracın daha güncel olduğu için menzilinin de daha uzun olması gibi bir avantajı var. Burada bir değişiklik yapacaklar olacak mı? Çok merak ediyorum. Eğer siz T10X sahibiyseniz ve T10F'e geçmeyi planlıyorsanız yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Ama dediğim gibi genel olarak baktığımızda Togg T10F maalesef ki beklentilerin biraz üzerinde bir fiyatla geldi. Daha ucuz olmasını bekleyenler dediğim gibi birazcık hüsrana uğramış olabilirler. Benim merak ettiğim Avrupa fiyatları ne olacak? Zaten daha ucuz olacağını özellikle ÖTV ve diğer aşamalardan kaynaklı biliyoruz ama göreceğiz diyelim. Bir diğer yandan merak ettiğim konulardan biri de, hatta ben bir mail atarak da sormayı planlıyorum. T10F ile T10X'in şu andaki içerisindeki o Snapdragon işlemcileri aynı mı? Yani 2023 yılında çıkan T10X ile şu anda 2025 model olarak kabul edebileceğimiz Togg T10F'te bir işlemcide güç farkı var mı modelinde? Çünkü sonuçta 2023'ten bu yana Snapdragon'da işlemcilerini güncelledi. Burada bir fark görecek miyiz onu merak ediyorum. Ya da şöyle de bir durum olabilir. Şu anda satışta olan T10X'ler, yani 2025 yılında satın alınabilen ya da şu anda mesela ben gidip bir Togg siparişi verdiğimde Togg T10X'in bütün içerisindeki donanımsal bileşenlerle T10X aynı mı? Yani X ile F aynı mı? Onu bilemiyorum. Bu da önemli bir etmen olabilir. Sonuçta hani daha güncel bir işlemci varsa tabii ki daha sorunsuz, daha keyifli bir deneyim sağlar. Bunları ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Bir de bu Can AI direkt aktif olacak mı ya da o diğer premium paketleri almak gerekecek mi? Bunları da göreceğiz diyelim. Sizlerin düşünceleri neler? Özellikle T10F'in fiyatlarını beğendiniz mi? Ama unutulmaması gereken işte 1 milyon 800'den değil 1 milyon 900'den başladığını burada göz ardı etmemek lazım. Açıklanan fiyatlarda bir zorunlu opsiyon var maalesef ki diyelim. Aşağıda konuşuruz. Başka bir Hardware Plus videosunda belki ilerleyen dönemlerde Togg T10F alan biri de bizimle bir deneyim çekmek ister. Biliyorsunuz elektrikli araçlarla alakalı deneyim videoları da artık çekiyoruz. Onunla alakalı ekranda gördüğünüz hwp.com.tr/sizin görüşünüze siz de başvuruda bulunabilirsiniz. Togg olması şart değil. Herhangi bir elektrikli araca sahipseniz ve İstanbul'da yaşıyorsanız başvurun. Sizle beraber de sizin deneyimlerinizi HWP ekranlarında çekmiş olalım diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir Togg'la alakalı videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.